Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir videoyla birlikteyiz. Antalya'da havalar serinlemek bir türlü bilmiyordu arkadaşlar. Hava hala, yani hava kararacak yarım saat sonra, hava hala yanıyor, hala yanıyor arkadaşlar. Yani dün kuşlarımı kaldırdım. 2,5 dakika bile dayanamadılar. Acayip de böyle bir nem var havada. Yani insanı durup dururken böyle yapış yapış yapıyor. Terletiyor. Bu yüzden kuşlar da erken ağız açıyorlar. Yazık, hayvanlara da bir şey diyemiyorum. Can taşıyorlar sonuçta. Kendimiz gölgede duramıyoruz. Hayvanlar sıcakta uçmaya çalışıyorlar. Taklayı çeviren hala yok arkadaşlar. Çünkü sadece bu videolarda uçuyor. Bu kuşları video harici uçmuyor. Yani ekstradan mesela kendi çatımda olsaydı bunlar. Mesela sabah bir kovala, bir saat sonra bir daha bir uçur. Ne bileyim öğlen çok sıcak olmazsa, şu an bu aralar sıcak. Sıcak olmazsa bir daha bir kaldır. Akşamüstü 2-3 defa daha kaldır. Bir kuşu ne kadar uçurursanız o kadar çok erken sökülür arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burada sadece video şeyinde uçuyorlar. 10 dakika 10 dakika. Onun haricinde bir ekstra uçum antrenmanları yok. Yani sökülürse burada sizle birlikte sökülüyor. Zaten adım adım takip ediyorsunuz. Benim bir acelem yok. Sökülmeleri konusunda geç oynasın, iyi oynasın. Önemli olan iyi oynaması. 10 gün oyuna düşüp de kuş sapıttı mı bir boka yaramaz. Dediğim gibi önemli olan iyi oynamaları. Haziran sonuna sökülmez, Temmuz sonuna sökülür. O şey değil. Zaten dediğim gibi hava sıcak. Hayvanlar yıkılmak üzere. Erken ağız açıyorlar. Hava serinken uçması ayrı. Aslında sabah erken saatlerde de uçurabiliriz. Ramazan sonrası inşallah sabah erken saatlerde uçurmaya başlayacağım. Oruç bittikten sonra. Çünkü burada sabah sıcak. Çay da koyamıyorum şeyden dolayı. Çay, su filan derken bunların başında durursun yani. Bir şeyler içerken filan zaman öyle geçiyor böyle. Mal mal sıcağın altında bekleyince de zaman geçmiyor arkadaşlar. İnmeye yelteniyorlar. Sopayı attım ki biraz korksunlar şöyle. Yükselsinler.
Şöyle en azından bir 5 dakikayı falan görmesi lazım kuşların. Dediğim gibi çok sıcak. Hava niye böyle bir anda arttı anlamadım. Hatta televizyonlarda son 75 yılın Mayıs ayının bu kadar sıcak olduğunu söylüyorlar. Gerçi zaten her yer sıcaktır. Sizin oralardan da şeydir. Sadece Antalya'ya özgü bir şey olduğunu sanmıyorum. Buranın tek sıkıntısı akşam daha güneş batacak. Hala sıcak. Bırakıyorum sopayı, gelip insinler. Aha bak şu çevirmiş taklayı. Şu küçük olan var ya. En arkadaki. Bel kırarken takla atmaya başlamış. İyi. İşte gerçi şekeri de atıyor. Taklayı çevirmişler arkadaşlar ufak ufak. Buraya inme, buraya inme. Hayır, hayır, hayır. Gökhan abinin kuşlarıyla buraya ine ine. Kuşların hedefi de bozuluyor arkadaşlar. Yani benim kümesin önüne oynamaları lazım. Arsada sağda solda inmelerini istemiyorum kuşların. Gelecek yerini bilecek, yerine inecek. Açlar. Ağızlara baksana abi hayvanın. Şuna bak. Bozkirli'nin ağzı bir karış açılmış. Yavru açılmış. Şekeri açılmış. Yani ben bu hayvanları hala zorlasam artık uçurmadan ziyade eziyet boyutuna giriyor arkadaşlar. Yani zorlamanın bir anlamı, bir manası yok. Hayvanlar bu yani günlük 5 dakika yetecek. Sabah serinliklerinde uçurmaya başladığımda sabah erkenden biraz daha zorlarım. O da zaten 8'de de hava ısınmış oluyor Antalya'da. 8-9 gibi de Gökhan abi de uçuruyor. Adam mesela 15 tane yavru uçuruyor burada. Saatler çakışıyor. Artık 6 gibi geleceğiz ya. Sabah 6'da kalkıp geleceğim. Buraya bunları kovalayacağım. Bir 10 dakika kovalayacağım. İndireceğim. Sonra oradan yüksek uçan ne var? Mesela örnek veriyorum. Arap, ayna kuyruk ya da mirolar. Onların peşine takacağım. Saatlerini arttıracağım. Biraz ben Ramazan'dan dolayı da pek üstlerine düşmüyorum hayvanların. Ki acelem de yok. Arkadaşlar öyle aman sökülsünler, aman oyuna girsin bilmem ne yapsın diye. Bir acelem yok. Dediğim gibi bir ay geçiyorsun hayvanlara eziyet etmeden, hayvanları fazla yormadan. Bak hala hayvan ağzı açık. Görüyor musunuz? Hayvanlar soluk sola yani bunları da can.
Bu şekilde sökülecekler yani. Böyle sürekli takla çevirip kalmayacaklar. Şu geç yuvaya. Geç. Geç, postalar çıkartacağım, geç. Tamam, yem vereceğim. Tamam tamam, geç hadi geç. Bir saniye durdurayım arkadaşlar. Postaları çıkartacağım. Arkadaşlar şimdi postaları çıkarttım. Yalnız postaları çıkartırken bir tane kuş geldi aralarına. Kaçak. Şöyle kanada kuyruğu makaslı. Nereden geldi lan? Yok. Kanat var gibi de yarım makaslı, anlamadım arkadaşlar. Şöyle uzaklaştıralım. Hasta falan olabilir. Gökhan abinin kümesler kilitli. Hayvan çok aç. Bayağı aç kalmış. <coughs> Şimdi Gökhan abiyi arayıp soracağım birazdan. Dışarıda kuş unutmuş mu diye. De bu tarafta böyle makaslı kuş yok arkadaşlar. Kaçak nereden geldi? Tam emin değilim. Postaları açıyordum, arkamı döndüm. Bir tane kuş geldi direkt. Attı, video çekmeye bile fırsat olmadı yani. Şimdi millet diyebilir o uçtu kendi kuşunu almış, makaslamış, oraya atmış bilmem ne diye. Ya bu tarz işler şey değil arkadaşlar. Yani bunu alıp da getirip buraya, hani bunu yapacak olsam bile profesyonel yaparım yani. Böyle makaslı kuşu getirip ha, kaçak geldi bilmem ne diye çekmem yani. O kadar da şey değiliz. Bu Gökhan abinin mi Mahmut abinin mi kimin bilmiyorum ama bayağı aç kalmış bakın. Biri makaslamış bunu. Hayır, bizim kuşlara da hiç benzemiyor. Bizde böyle yavru duman olduğunu sanmıyorum yani. İyi. Hasta değil galiba. İyi yiyor çünkü, sağlam yiyor. Da birazdan Gökhan abiye sorarız ya. Bizim mi değil mi? Havalar harbiden baya baya sıcak. Şimdi kuşu normalde uzaklaştıracağım. Çok aç, kıyamıyorum. Ama kendi kuşlarıma da şey bulaştırabilir. Posta sağlam, dayanıklı kuş olsa da hastayla yan yana koymayın arkadaşlar. O ne lan? Bak oradan bir kuş daha geliyor. Bak bak bak, aradan yürüye yürüye. Oğlum Gökhan abinin kuşları mı açık? Sen nesin? Allah Allah.
Yalnız bu biraz rahatsız gibi. Ah, dur bakayım. Aynen. Allah Allah. Bu rahatsız, evet. Lan nereden çıkıyor? Kümesin kapısı kilitli. Öteki kümes de kilitli. Lan ayağında. Oha. Ayağındaki markaya bakın arkadaşlar. Matbaacı markası var ayağında. Oğlum <laughs> şaka gibi ya. Arkadaşlar bunları herhalde getirip biri attı buraya. Allah Allah. Ama bu kuş bayağı rahatsız. Çok enteresan bir olay ya. Matbaacı kuşlarını biliyorsunuzdur herhalde arkadaşlar. Ankara'nın çok meşhur kuşları. Da bizim burada ne işi var? Matbaacıların. Kuş bitmiş ya. Lan şurada bir tane adam var. Onun kuşları bunlar yoksa. Şu arkadaşlar şurada bir tane Ankaralı var. Bak ileride bir tane beyaz Jeep var. 4x4. Terasında kuş besliyor. Ara ara buraya geliyordu. Hatta şu an kuş var mı terasta? Onun olabilir mi? Dur oğlum, seni bırakamam şimdi. Allah Allah. Diğeri nereye gitti? Hı. Dur dön bakayım. Ben bunu en iyisi kutulayım. Birazdan şeyi arayayım. Gökhan abiyi arayayım. Kuşların ayağında matbaacı markası var.
Tamam, bu kuşlar burada ne geziyor onu anlamadım. Neyse, videodan sonra Gökhan abi arayayım. Kuşlar kimin diye şeye yorumlara belirteceğim arkadaşlar. Sahibine ulaşırsak. Şunun diğerini de alayım. Ama diğer kuş hasta. Biri atmış olabilir. O adam geçen de o kenara beyazlarını atmış. Şurada beyazlar falan ölmüş. Geç mesela, geç. Bu da hasta. Ya atmışlar bunlar arkadaşlar. Buraya birisi atmış bu kuşları. Herhalde bizi tanıyor. Ayağıma tiken battı. Geç sen de. Şaka gibi ya. Dışarıdan biri bu videoyu çekse ben inanmam şahsen. Kendi kuşlarını falan diye de. Benlik bir şey yok arkadaşlar. Zaten kaçak görünce öyle çok ahım şahım heyecan yapan biri değilim. Şu diğer kuşun ayağındaki matbaacı markası dikkatimi çekti. Türkiye'nin en ünlü kuşlarından matbaacı. İki tane A ile yazılmış bir de. Doğru. Enteresan bir olay yani. Neyse, şu postaların ellerimizde dedik hasta kuşlara. Abi tiken batıyor her yerime ya. Şaka gibi ya. Parayı da düşürmüşüz. Allah şükür. Vallahi arkadaşlar kuşları kim attı bilmiyorum buraya. Ama muhtemelen hasta diye atıldı arsaya. Yere bırakıp gitmiş çünkü oradan doğru geldi. Gökhan abiye ulaşacağım. Bir bakacağız.
Şu içerideki yemle biraz yem koyayım. Postalar içeri gitsin. Oyun kuşlarının yemini koyduk. Şuraya ikilemiş mi? İkilemiş. Şurada bir yerde bir tek yumurta görmüştüm de. Buraya çampiri getireceğiz. Arap gel oğlum gel. Şu dişi de yumurtlayacak yer arıyor. Gel. Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım şimdi. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.